Merhaba. Ağlarım. Saçlarıma rüzgar dokunur, ellerin olur. Gözlerime hüzün oturur, yağmurum olur. Ayaklarıma hasret dolanır, adımlarım olur. Sana gelir, sana erişir, sana uzanır, ağlarım. Ne ah süzülür dudaklarımdan, ne de beddua. Sen ister duy, ister duyma. İster bil, ister bilme. <laughs> İster sev, ister sevme. Beklemem gelmeni, beklemem gelmeni. Sürprizim olur, ağlarım. Teşekkür ederim.